Pırasa tohumu ekiyorum, hoş geldin. Mancar tohumu, pırasa tohumu ekiyorum bugün. Ekti mi? Yerini yaptım, hazırdın, ekiyor yağmur gelmeden dedi.
Annem bugün pırasa tohumunu ufalaya. Kolay gelsin bakay.
Oo.
Ne var ne yok?
İyiyim vallahi işte.
Takipçilerine merhaba de bakalım.
Merhaba.
<laughs> Tohum ekeceği mi?
Pırasa tohumu, mancar tohumu ekeceğim.
Baba sen ne yapıyorsun orada?
Oturuyor.
Odun kessin.
Takipçilerin seni de çok selam yolluyorlar.
Sen selam söyle.
Baktı söyle.
He? Sen Selam söyle.
Baktı söyle. Burada arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz bakay Zonguldakları kanalına. Annem bugün pırasa tohumu, evet bu pırasa tohumu değil mi anne?
Evet.
Bu pırasa, annem pırasa tohumunu temizliyor. Mancar tohumu da ekiyoruz. Biz mancar tohumunu parayla aldık arkadaşlar. Ben bunu açıklayayım size.
Hayatını parayla almadım. Tabi sen aldın.
Nasıl anne?
Hayatını parayla tohum aldım bilmem.
Bu sene tohumumuz olmadı. Ben de bilmiyorum. Tohum olmadı. Bu tohum mancar tohumu. İki daha mancar tohumu aldık. Onları ekeceğiz şimdi. Seneye hazırlık değil mi?
Evet. Bu pırasa tohumu da olmasa bir tane bunu ekmeyeceğim.
Eyvah.
Ekmeyeceğim.
Pırasa olmayaydı galiba diye
Bu son yapışım vallahi bile. Bir tabi olmasın bak.
Çok uğraş. Bu niçin olmuyor bu pırasa?
Ne ya?
Ben bilmiyorum ben. Nerede?
Olmuyor bu pırasa ya.
Her zaman oluyordun ya.
Ya olmuyor olmuyor.
O bu sene kayboldu. Diktiğimiz pırasa yeseydik yaz günü.
Erken yaptı erken.
Değil değil.
Erken değil baba, erken değil.
Erken oldu.
Kembere yaktı kembere.
Kember yaktı mı?
Kembere dik dökmeyeceğim yerine.
<laughs>
Bu ne be?
De.
Zahmetim yazık. Yavan yağmurda cizmelerde 2 metre çamur vardı.
Çok şey yaptık ya.
Dikmeyeceğim. Bu son kişi.
Pırasa çok emeğimiz oldu ama.
Böyle yine seni ekmeyeceğim. Bak satıyorlar pazarda bir 5 milyon bu.
Olmadı olmadı arkadaşlar. Bakın bu pırasa tohumu.
Hayatımda böyle şey olmadım ya.
Pırasa tohumu bu.
Olmuyor ya.
Çok uğraştık bu ya. Vallahi yağmurda ıslandı bir tane. Yağmurda ıslandı.
Bugün 2 gün uğraştım ya.
Vallahi.
Alırım bir iki bir var. Midem kölle be.
Anne seni çok seviyormuş la. Biz Şafak teyze, Şafak ablayı çok seviyoruz Leyla. Onu da la gülmesi çok güzel diyorlar. Öyle diyorlar. Buam sessiz baksana bugün anne.
Bugün yasta yasta.
Ne yası gı?
Bugün rahatsız.
<laughs> Sabık çattı.
Grevde grevde.
<laughs> Bugün greva mı?
Greve bu. Aa.
<laughs> Baba ne diyor annem?
Maaşı desin be.
Desin mi?
Desin bırak.
<laughs> Hadi bakayım. Selamlar söyleyeyim buradan. Şimdi iki tane bir Ya bayağı var. Gülizar ablanın çocukları var. Gülizar ablanın günlüğü diye bir kanal var. Onu takip edin arkadaşlar. Onun çocukları var. Efe, Elif. Çok selamlar onlara.
Bir şeyler mi?
Selam yollarız buradan değil mi anne?
Evet. Selam.
<laughs> Bunlar Gülizar ablanın çocuklarına.
Allah.
Şimdi Çağcuma'dan bir tane de bir kardeşimizin çocukları varmış. Doğan soyadlı. Berra ve Yiğit herhalde, yalan olmasın.
Akşam resimleri vardı. <laughs>
Evet. Selam istiyormuş abi bizden.
Selam oğlum.
<laughs>
Çağcuma'da camlarda görüyorum. Doğan yazıyı her yerden ben. Tanımıyorum ki.
Evet, reklam.
Reklamlarını hep gördüm.
Bizim balkona olmadılar ama balkon <laughs> çakla yaptırırız.
Aa.
<laughs> Balkona evimiz olmadı. Onlar Yağızmış onun soyadı anne. Yağızmış.
Hı.
Yağızmış. Yağız, Yağız. Ben Yiğit dedim sana. <laughs>
Unuttum o değil
Unuttum, kusura bakma canım benim. Yağız ve Berra. Selamlar. Gülizar ablanın çocukları Elif ve Efe. Selamlar. Mustafa abime, babalarına selam. Gülizar ablamıza selamlar. Takip edin Gülizar ablanın günlüğünü. Mevlüde'nin Dünyası abla, Mevlüde ablamın kanalına takip edin. Top Sakallı Adam'ın kanalına takip edin. Güzel blogları var kendilerinin. Top Sakallı Adam Ereğli kendisi abim. Mevlüde'nin Dünyası abla Samsunlu. Seyhan abla annesi, çok selamlar buradan. Seni konuşuyor anne Seyhan abla. Gösterim ben sana ya, mancarları soruyor seni.
Hı. Mancarlar duruyor lan. Salla.
Şimdi mancar tohum ekeceğiz.
Komik edeceğim.
Ayfer Çarşambalı ablama selamlar. Nuran Aslan ablama selamlar. Satı İnatçı mı ablama selamlar. Karabük'te bir ablam var. Ablamıza selamlar. Kendisi biraz rahatsızmış. Buradan tüm hemşerilerimize, Avrupa'da olan tüm hemşerilerimize, aklıma gelmiyor. Dilek Canbaz ablamıza selamlar.
Gelin.
Habibe ablamıza selamlar. Her kimseye ayrı ayrı selamlar söylüyorum buradan. Aklıma gelmeye. Yine bak kızacaksınız. Beni söylemedi, beni söylemedi derseniz. Toplu halde selam yolluyorum buradan. Her kimseye. Şimdi pırasa tohumumuzu
Böyle ekeceğim Hakan.
böyle mi ekeceğiz?
Aha.
Bakın pırasa tohumu şöyle
Esnafı böyle iki. Bitiyormuş lan bırak.
içindeki karalıkla pırasa tohumu arkadaşlar.
Bitiyormuş o.
Bitiyormuş mu anne?
Aha yeni bir şey koyuyorum kendim. Esnaf öyle yapıyordu. Bak bilmiyorum.
İyi bakay.
Bizim öyle geliyor.
Bu sene öyle ekeceğim şu içinde şeyle.
Ne ya? Doldu mu?
Babacım dolmuş.
Hadi gidelim.
Gidelim mi anne? Hadi gidelim. İçine mancar tohumu da atalım. Ve bahçemize gidelim bakalım. Evet, şimdi buraya mancar tohumu ekeceğiz arkadaşlar. Buraya mancar tohumumuzu, karalahana, pancarımızı neyse buraya dikeceğiz. Bizdeki adı mancar. Buraya dikeceğiz bunları.
Yeter Hakan, şuraya kadar.
Nereye anne?
Şu.
Yeter yeter.
Ayırıyorum.
Ha tamam.
Tohumu açıyorum ben. Böyle mi çeteleyip üzerine atalım anne?
Bu şu düzeltiyor dur.
Şuraya maydanoz ekeceğiz. Maydanoz ekelim, üzerine örteriz. Yağmur yağınca.
Ek, ek.
Maydanoz olmaz zaten. Maydanoz, mancar, pırasa hepsini ekeceğiz.
Tamam. Sen kapısını açaydı yapma.
Evet arkadaşlar. Bu mancar tohumu. Mancar tohumu şöyle şöyle saçacağız. Şimdi ekelim. Mart Nisan ayında bunun fidesini dikeceğiz. Sık oluyor ama sık oluyor dersiniz. Evet, bu fide olarak ekiyoruz. Şimdi hepsi bitmeyebilir bunun. Biz bunu tohumunu ekiyoruz şu an. Mancar tohumu. Bakın. Mancar tohumu bu. Yani karalahana tohumu. Al anne. Çok sık diyecekti ama biz bunu böyle sıkın bir fide sırasında diğer tarafa açacak anne.
Bitmez. Bu başka malzeme belli olur.
Anne. Çünkü parayla aldık biz mancar tohumlarını.
Öteki nerede lan?
Nerede? Evet. Bunu da annem bir başka teyzeden aldı. Parası şeyine, parayla tohumu. Diğerini başkasından aldı değil mi anne?
Hmm.
Bakalım hangisi olacak?
Hangisi oldu?
Yerli tohum bunlar, yine yerli tohum. Ata tohumlarından. Yani bu mancardan yani. Köylünün. Evet. Çok sık olabilir ama seyret annem onu veya da. Çünkü biz onu fideleyeceğiz. Fideleyeceğimiz için sorun yok yani. Hadi bakalım anacığım. Annem.
Efendim?
Ekleyeyim hepsini.
Dolduruyor.
Tamam, birazını ayırabiliyorsun. Bitmez tekrardan başka yere kullanabiliyorsun. O taraf ekleyeyim mi? Uç taraflarını.
Ektim işte bir Bitmedi.
Tamam işte anne.
Bitmedi.
Bitmez tekrar ekiyoruz. Buraya çeteleyeceğiz şimdi. Buraya çeteleyeceğiz. İnce ince mi olacak? Yapayım ben anne. Küçük kazmayı ben yapayım mı? Şöyle küçük kazmayla ben yapayım. Bakın. Annem orada. Gazma sesi duyuyor arkadaşlar. <laughs> Bakın. Gazma sesi.
Bunun üzerine bir yağmur yağması lazım.
Güneş görsün bir iki gün. Altın yaş doğu.
Yani yağmur ama bir şey olmaz ki. Kamera bir ön yamuk bir yanı yamuk oldu. <laughs> Kusura bakmayın artık. Şimdi bir elimde kamerayla telefondan çekmeye çalışıyorum. Annem orayı, ben de burayı yaptım. Annem burayı yapsın. Ben de şurayı. Anne ne zaman da biter bu? Hemen biter mi?
Biraz hava yoksa biter o.
Bir hafta değil mi? Bir hafta biter de annem. Hava iyi olsa da. Annem oturmuş şimdi pırasa tohumunu ekeceğiz buraya. Şimdi pırasa tohumu sırada. Gazlara bakıyorlar. Burası pırasa tohumu yeri. Değil mi anacığım?
Evet.
Töngeli iyi değil mi?
Kurt varmış onu be.
Kurt varmış mı?
Bakın ne yakına bakın.
Bir şey olmaz anne. Sen saç, ben saça tele vereceğim.
Ha bir bitmesin bak bu. Yok mu?
Ekmeyeceğim bir tane.
Ekmeyeceğim. Bunu be.
Köşküler atmadı yani. İnşallah biter. Yadigar abla değil ki Ayva bazı toplayıverdi ya. Hamid abiden yollamalı. Ağaçta bağla toplamalı.
Bir yağmur yağarsa vallahi gidelim.
Yağmur yağarsa gider dökülür. <coughs> Selam söyle Esa. Duyuyor seni buradan bak sen söyle.
Selam ve selam ya Hatice abla, ne yapıyorsun?
<laughs> Komşumuz. Narış'ın gelmiyor anne, seni unuttu.
Ne oldu beni?
<coughs> Nariş seni unuttu.
Narı.
Bakın Karadeniz'de mancarlar şöyleler genellikle. Bizimkiler onlar kışa, bak biz bunları Nisan ayında diktiğimiz için mancala bu yüzden böyle iri iri oluyorlar. Normalde böyle.
Bu biter ne ya?
İyi çetele.
Bitmez mi?
Biter.
Ceviz ağacı yaprak dokunmuş değil mi dibine?
Kember olanla boş ver.
Gübre oldu yani.
Kum gibi bak.
Evet.
Geçen belledim. Geçen pazartesi böyle tohum ektim.
Böyle tohum ektik.
Evet. Boş ver.
Bu pırasa tohumu. Bu pırasa tohumu. Bu da erik. Yeşil erik çok güzel oluyor bu erik. Böyle bildiğin, bu kadar iriliğinde oluyor. Eriğimiz çok güzel oluyor bu erik. Erik. Irık. Irık diyoruz aslında biz. Irık. Değil mi anne?
Bu köylüyüz biz. Boş ver. Ürük. Elma, armut. Dil kıvıramam ben.
Aa, niçin kendini şey yapıyor? Yani köylüysek milleti efendi istiyoruz.
Ya boş ver.
Her şeyimiz var çok şükür. Sen istiyor.
Dil kıvıramam.
Olduğumuz gibi zaten.
Olduğu gibiyim. Köylüyüm ben.
Olduğumuz gibiyiz. Bu taraf saç değil mi dene?
Saçtım. Seyrek hele biter boş ver. Yerini dikeceğim.
Buraya mı dikecek?
Aha. Şu elmayı da budarız.
Elması budamış budacı tane de budacı.
Ha şunu kestim bir de o yana budayacağım. Geç açıldı Hakan açıldı o.
Burası iyi.
Ha açıldı o dalı kestim güzel oldu boş ver. Geçen sene burada güzeldi pırasa benim. Bir karık yaparım temiz yaparım ne yapayım ben be.
Hiç olmadı bu sene burası. Bak gösterse burası.
Bak. Pırasanın yeri bak. Ot ot.
Burası olmadı.
Böyle burası ikisi pırasa yeriydi. Burada hiç olmadı.
Olmadı.
Olan emeklerim gitti vallahi. 2 gün pırasa diktim.
İki gün diktik ya. Buran söyle bakalım arkadaşlar, belki bir şey vardır bunun. Pırasanın olma şeyi.
Bir önerisi olsa benim pırası patlıcan da olmayı burada pırası da olmaya kan. Toprağında var bir şeylik.
Her toprak sevmez şeyi.
Pırasayla şey, bitkiye maalesef patlıcan da üretemiyorum.
Yetişmiyor yani her bak. Mesela
Pırasa da yapamıyorum. Ondan harici her şey yapıyorum.
evet.
Oh.
Böyle. Burada çok güzel gübre toprak iyi yani. Bak mancarla koydu. Ah mancar kopardım.
Kuyruk kubardan dolma sarıyoruz.
Eyvah. Gazma yedin hadi.
İnce yap ince.
Gazlarla insan ne yapalım? Bu tohum olsun mancar anne. Güzel bak.
Tabii tabii ben al.
Ben yaparım boş.
İnce yap.
Şöyle.
Pırasa tohumu ekiyorum, hoş geldin. Mancar tohumu pırasa tohumu ekiyorum bugün. Ekti mi? Yerini yaptım hazırdın eküre yağmur gelmeden dedi.
Annem konuşuyor.
Sola sola virüs kalksın virüs.
Annem konuşuyor.
Evet.
Ekmişler mi anne pırasa tohumlarını?
Ekmişler hacılara komşulara.
Hacıların komşular ekmişler. Biz tam zamanda ekmiş anne.
Biliyorum ben biliyorum. Usta var ben.
Biliyor mu? Annem elimden aldı. Şöyle biraz dönense daha iyi olur aslında.
Onu da.
Niçin? Daha iyi olur anne. Annem benden aldı gazmayı.
İki ya.
Vur gazmayı gazmayı.
Kuru bak kuru.
Allah yoruldum. Anam durmadı. Yarısını geldim, yarısını annem yapıyor. Oldu ya, çok güzel toprak baksana.
Buraya yaparsa ağacı kestim şurada.
Şurada erik var. Şu ceviz ağacı. Bakın. Gazlar çıkmışlar.
Kokla kokla.
Gazları iki tanesi bugün bir tane takipçimiz aradı. İki tane gazı sattık bugün. İki tane gaz gitti. Anlayacağız. Zaten 2-3 tane daha var satacağım. Onu sattım mı kendimize koyacağımızı koyacağım. 11 tane gaz var şu an. 3 tanesini kuluçka yatıracağım. Bir tane de öyle 4 tane koyacağım. 4 tane kendimi keseceğim. 8. 3 tane daha var sattık demek. Çünkü dondurucuda bir iki tane daha var gaz. Yeterli. Horozları da kestik, dondurucuya koyduk. Değil mi anne?
Evet.
Her şey tamam. Bir kar yağmasını bekliyoruz.
Artık dışarı bir işim kalmadı benim.
Yağmadı, kalmadı. Bitti mi anne çetelim işi?
Bitti.
Toprağımızı, şeyimizi ektik.
Tohumları Allah versin kullar yesin.
Allah versin kulları yesin. Pırasamız tohumumuzu ektik. Mancar tohumumuzu ektik. Maydanoz tohumunu ektik. Bahara hazırlık değil mi? Yaza hazırlık. Bunlar yaza. Seneye artık bunu. Bu pırasa artık seneye kışa inecek. Aa, şurada ot, bu gibi ot olmazsa. Çok temizledik bu pırasanın otunu biz ya. Çok temizledik. Annem en sonunda kızdı, temizlemedi. Pırasa da yok içinde zaten.
Ay bu olmasın. Ne canım ya?
Yani bilemiyorum şimdi. Şöyle yeşillikle göstereyim size bari gelmişken. Dut ağacımızdan çok bekmez yaptık bu sene. Çok sattık bekmez. 3-4 tane daha kaldı elimde satacak. 100 TL'den sattık bunun kavanozunu ve 15 tane kavanoz sattım bundan. 15 tane kavanozdan 1500 lira gelir elde ettik. Kendimizi de ayırdık tabii bekmezimizden. Sezcan abi sana çok selamlar gönderiyorum buradan. Sezcan abim Kırnapçı Muslu Başlar'a soyadı. Yeniköylü kendisi. Çok selamlarımı söylüyorum. Her neye. Her tende bulunan Ayten yengeme, Mesut abime selamlar olsun. Güneşli günleri tadını çıkarıyoruz işte böyle. Çok güzel güneş. Bakın kısa kolluyuz vallahi. Kazağımızı sıvadık. Böyle. Günümüz geçiyor işte. Annem de pırasamızı diktik. Tohumunu ektik. Toprak kum gibi anne.
Biter bu.
Biter değil mi?
Hı hı.
Bir yağmur bekle.
Yağmur yok.
Çok güzel hava. Gün bitti. Otur da annem. Oturayım anne. Ta odun mu taşıyacağız?
Akşam oldu. Hayvanlar da şey diyelim.
Nereye gidiyoruz anne? Bu annem yeleğini giydi gidiyor. Tren de geçiyor. Hadi bakalım bakalım. Tren kesiyor yolu vallahi. Ki bir araba geçemez oradan. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Bizim çatı yaparken adettir ustalara atlet, havlu takılır. Onlar da orada sergileniyor yani. Öyle oluyor yani. Çatı yaparken öyle oluyor. Onu da gösteririm size. Bizim geleneklerimizde bayrak takılır. İsteyen atlet ve havlu takılıyor her ustaya. Hadi gidip bakalım. Bizim Zonguldak'ta çatılarda çatı yaparken takılıyor değil mi anacığım? Bu adet olmuş. Eskilerden değil mi anne? Gelenek. Gelenek bunlar. Bakınız bayrağımız orada dalgalanıyor. Ve çatımız oluyor komşunun. Bakın. Gördünüz mü? Komşunun çatısı oluyor. Ustalara <laughs> atlet ve havlu takılmış. Bu gelenek. Bu gelenek arkadaşlar. Bakın. Bu geleneklerimiz, göreneklerimiz Zonguldak'ta yaşatılıyor. Çatı yaparken. Evet. Bakalım çıkalım mı çatının yukarısına? Evet. Esme yengecim hayırlı uğurlu olsun. Çatıya bayrağı takmışız. Bitti değil mi? Atletleri taktı, havluları taktı. Bu gelenek değil mi Esme yenge? Gelenek.
Gelenek, görenek.
Hadi bakalım çıkalım mı çatıya, çıkılıyor mu? Çıkalım bakalım çatıya. Buradan komşuya hayırlı olsun tekrardan. Hadi bismillah. Buradan çıkacağız. Hadi bakalım.
Ne yapacak oğlum? Benim değil kalmış.
Heh. Geldik. Çatıya geldik. Evet. Esmenge. Havluları dantelli mantelli gı. Az değilsin vallahi. <laughs> Bakın arkadaşlar. Ustalara, her ustaya bir atlet ve bir havlu gelenekte olunur. Bayrağımız da asılı. Çatı yapılırken gerçekten komşumuza hayırlı olsun. Çok güzel oldu evi. Bakın etrafı göstereyim. Baba sen ne yapıyor da?
Bakıyorum.
Bakıyor mu? İyi olmuş değil mi? Bakın manzarada evin çatısından böyle. Komşu kek ve donun yiyorum arkadaşlar. <laughs> Manzarayı da göstereyim size. Evet. Bayrağımız da burada.
He? Ha, ben bilmiyorum. Yarın neyle durup bir şey yok ya.
Evet.
Uçak var mı? Oğlumdan geçer orada ya.
Akşam oldu arkadaşlar. Akşam oldu ve güneş batıyor. Her sabahın bir akşamı, her akşamın da bir sabahı olmuş. Yaşayacağız mutlaka bunları. Bakın arkadaşlar. Vatanımızdan tüm hemşehrilerimize selamlar olsun tekrardan. Bayrağımızın güzelliği. Evet. Tekrar söylüyorum. Çatı yapılırken ustalara, her ustaya bir atlet ve bir havlu takılır buraya. Ve bunlar burada kiremit çekilinceye kadar burada durar ve son herkes her şeyini alır. <laughs> Komşumuza hayırlı uğurlu olsun. Annem çıkamadı buraya çünkü. Hocam hayırlı uğurlu olsun bakay.
Teşekkür ederim Hakan.
Güle güle otur içinde.
Sağ ol. İnşallah. Amin.
Sağ selam söylüyorlar. Cihan abinin nesi oluyor?
Almanya'da.
Halasının kızı Meral abla var.
Ha. Hı hı.
Esma'ya selam söyle dedi. Bak burası seni duya.
Aleykümselam. Benden de ona selam söyle.
Almanya'da mı?
Ha, selam söyledi. Güle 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 otur Esma'nın içinde.
Teşekkür ettim. Katıldığın için. Sağ ol. Amin. İnşallah.
Annem komşusuna hayırlı olsun deme geldi. İnekleri ama geldi.
Sağ ol.
Yoruldum Ezme de. Yatıyordu azıcık 5 dakika dinleyelim, bacağım ağrı girdi.
Hadi gidelim bakayım biz ineklerimizi alma.
Yemek mancar seviydi kocam onu yolladı.
Evet. Annem Evet, ineklerimizi almaya geldik. Ve komşumuzu evine hayırlı olsuna geldik.
O kadar alçak değil o be.
İyi iyi, çok güzel. Çok güzel. Nasıl baba?
İyi.
Çok güzel olmuş. Daha ne olacak?
İyi.
Evet. Ev yapmak kolay değil bu devirde. Ev yapmak kolay değil.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim bak.